Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF 3 oynuyoruz. FNAF 2'yi bitirmiştik. Şimdi FNAF 3 oynuyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi 12. 20. gece. Bu gece sakin olur. Bakalım. Birisi var mı birisi? Bu gece birisi gelmeyecek herhalde, öyle düşünüyorum.
Hello.
Foxy'nin kafasını şey yapmışlar. O bir de şey var. İsmini unuttum. Havalandırma var bir de. Of. Balon Boy'dan nefret ediyorum zaten. Balon Boy gelmesin de. Bakalım. Hala birisi yok.
Saat 5 şu an. Hadi kazanabiliriz. Hadi. Tık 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 tık. Dın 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 dın. Bu sesi seviyorum. Şimdi ne oluyor? Oy, Freddy'yiz. Terlik mi bu? Yoksa fare mi? Neyse. Follow me diyor, beni takip et. Edeyim kardeşim. Oradan mor bir Freddy vardı. Error diyor. Buradan. Oradan da verelim, neyse. Aşağı gidelim o zaman. Ne oldu? William Afton geldi. William Afton. Şimdi bakalım. Hala bakıyoruz. Oy. Springtrap gelmiş. Dur, fly şey var. Hadi sesin geldi, git. Hadi. Gitsene. Neyse, bir daha verelim. Neden gitmiyorsun? Ya gitsene. Bak. Springtrap, beni sinir etme, git artık.
Neyse. Springtrap hala oldu. Oh, error. Ne oluyor? Dur. Bilgisayar. Heh. Tamir et. Hemen çık, hemen çık, hemen çık, hemen çık. Tamam. Springtrap gitmiş. Hadi gitti. Nerede? Nerede? Nereye gitti? Aha orada. Bak. Orada error diyor. O ne? Gel. Bak. Gözünü görüyor musun? Springtrap. Gider misin? Aa basamıyor. Aa şey olmuş. Tamir. Şimdi vantilatör gitti. Ya süper. Vantilatör yok ki. Havalandırmada mı acaba? Neyse. Ne oluyor? Ne oluyor? Bilgisayara bakın. Balon bu. Aa. Vantilatör. Ne oluyor? Aa geçiyor. Neyse. Nereye gitti? Daha demin oradaydı. Neredeydi? Nereye gitti? Aa. Springtrap. Beni sinir ediyorsun. Senin yüzünden bir daha baştan başlayacağım ya. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın arkadaşlar. Abone olmazsanız sizi baklava yerim. Springtrap System. Balon boy gelmesin lütfen. Springtrap System.
Sesi verelim. Az önce oradaki sinirim bozuldu. Aa, Springtrap gitti. Nerede? Springtrap. Var ya. Aha burada. Sizi verelim. Error. Şunu tamir edelim. Hızlıca hızlı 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 orada exit. Exit. Hadi exit. Heh, tamam. Oh. Gitti. Gitti. Nereye gitti? Bakalım niye laftan? Ay, Springtrap nerede? Arkadaşlar FNAF karakteri yazarsanız çok sevinirim yorumla. Bir tane yazın sadece. Arkada bir şey. Bu neydi? Springtrap var ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye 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 bye.